Haşmet Babaoğlu, sahiden bahar geldi mi? Hep yazdım bu köşede. Baharın geldiği bilinir. Asla dalgınlığa gelmez, beklentisi zayıflamaz, zaman atlamaz. Çünkü gelişi iple çekilir. Çünkü sevgiliyi bekler gibi bir heyecanla beklenir. Tek bir çiçeğin adını bile bilmeyen, ağaçları birbirinden ayırt edemeyen plaza çocukları bile içlerini sarıp sarmalayan coşkuyu tanırlar. Fakat bu sefer bahar sanki gelmemiş gibi. Zaten söyleyin bana, Gazze'li çocukların acısını hangi bahar sevinci örtebilir? Bugünlerin bizde uyandırdığı utancı aşabilir miyiz? Ağaçlar mı? Erken çiçeklendiler galiba. Sonra yağmurlar, karlar, az hırpalamadı hepsini. Ama itiraf edin, bunu dahi fark etmekte zorlandık değil mi? Başımızı kaldırıp doğru düzgün bakamadık o güzelim badem ağaçlarına falan. Oysa Nisan başından beri istedim ki eski günlerdeki gibi bir bahar karşılama yazısı yazayım. Olmadı, olamazdı. Bakın Mayıs'a geldik bile. Geçtim dünya hallerimizi, geçtim kendimizi aldatma becerilerimizi. Mevsimin kendisinde de bir gariplik var. Refik Halit miydi? Bahar koskoca bir Ç harfidir diyen, hani çağla, çayır, çimen, çilek. Çayır çimen kokusu nasıl bir şeydi? Dolaştığım çimenliklerde hiç burnum almadı. Çağla, onu gören var mı? Geçen gün mahallenin pazarında ne göreyim? Avucumu anca dolduracak kadar erik minik plastik kaplara konmuş, öyle satılıyordu. Ne bu yahu diye sordum pazarcıya. Bu kadarcı 50 lira abi, oradan anla. Başka nasıl satalım dedi. Ama bakın şuna bayıldım. Neye mi? Geçen gün bir arkadaşıma yol tarif ediyorum. Şöyle dediğimi sonra fark ettim. Mor salkımların aşağılara sarktığı duvar var ya, oradan sağa dön. Şu birkaç gündür kedim Temmuz'u ve onun baharı aşkla bekleyiş hallerini seyretmeyi çok özlüyorum. Bahar geldi mi? Daha ortalık tam aydınlanmadan balkon kapısının önüne gider, sabırla nöbet tutmaya başlardı. Kapıyı açtığım anda dünyalar onun olurdu. Önce havayı, sonra sardunyaların yapraklarından gelen baharatlı kokuyu içine çeker, maydanozlara bıyıklarını sürter, ardından yastığın üzerine kurulup tüylerini yalayarak güneşin tatlı sıcaklığının tadını çıkartırdı. Not defteri. Bana derler ki, öyle bir ver ki sağ elin verdiğini sol elin görmesin, bilmesin. Ben de derim ki, peki bu sağ elleriniz nasıl bu kadar meşhur oldu?